Burada bazı arkadaşlar yolları patlatmış. Kamyon gibi. Büyük araba izi değil mi Mustafa?
Traktör gitmiş. Kamyon.
Abo.
Dayan dayan.
Burası neresi şimdi? Neredeyiz?
Şu anda Akkaya Yaylası'nın yolunun ayrımındayız abi.
Gençler.
Akkaya Yaylası istikametinde Soğucak'a doğru gidiyoruz.
Soğulcağa doğru gidiyoruz şu an Varol abi.
Evet. <laughs>
Evet, hadi bakalım.
Hayırlı yolculuklar.
Bir macera. Kar yeni yağdı.
Evet.
Bugün yükseklerde kar var.
Yollar kapalı.
Evet.
Yollar kapalı. Nereye kadar gidebileceğiz bakalım.
Sonuna kadar gideriz bu akşam.
Hadi bakalım.
Zorlamaya çalışacağız.
Sponsorlarımızla beraber yoldayız.
Evet. <laughs> Ayı ayı.
Hayvan mı geçmiş? Ne geçmiş? Ayı mı geçmiş?
Ayı önümüzden yeni çek bence.
Yeni mi?
Yeni çok taze hem de.
Vallahi mi? Ee, bu ne şey izi Mustafa?
Abi şu anda bu boz ayının izi.
Heh.
Bu yetişkin bir boz ayı. Bunların en büyüğü yaklaşık dört yüz elli beş yüz kilo oluyor. Bu yetişkin erkek bir boz ayı.
beş yüz kilo var ama bu bozayı.
Üstüne kar yağmış mı? Ne kadar
Yağmış
Ya üstüne,
geçmiş?
abi, bak üstüne zaten kar yağmış.
bu taze bir iz.
Ama yine maksimum
Bak.
Maksimum maksimum e, yarım saat bir saatlik bir iz bu.
on dakika falan mı mesela? Hafiften kar da ince ince yağıyor.
Aynen kar zaten çok yağmıyor şu an. Biraz beklersek biz belki onu yakalarız abi.
E, bu bizim Bolu e, bizim hayvanlarımız burada
Yatmıyor yatmıyor.
İnsan eline bu ay abi bak bu şu arka ayakları. Arka ayakları ayının her zaman V basar. Arka ayakları bu ön ayakları.
Bak şurada zaten iki, aha bak şurada ikisini bir yana dik durmuş abi şurada.
Burada bir dikilmiş bakmış değil mi?
Heh, ikisi ikisi yan yana gelmiş bakmış burada.
Hı.
Şöyle gitmiş. Şuradan aşağı doğru inmiş bak. Şu ileriden değil mi?
Ben şu videoyu açıp da bunu şey yapıp gideyim ormanın içine.
Yok gitme. Ay sakat olur.
Gitme gitme.
Kışın ay saldırır.
Bir sakatlık olur şimdi, yok.
Öyle şeyler olur.
Riske etmeyelim.
Ne?
Film çekiyor şu hızlı hızlı.
He. Ama sürekli inip duruyoruz.
Yok görüntü yok. Devam ediyorum.
Evet.
Biraz sert olacak. <laughs> Burası ben size söyleyeyim. Şu kolunu çek. Kara bak şurada çok artıyor.
Şu an kaç santim vardır?
Şu an kırk santim kar var.
Var değil mi?
Rakım kaçtayız tahmini?
Rakım şu an bin altı yüz bin yedi yüz abi.
bin altı yüz bin yedi yüz metredeyiz. Yani Mengen merkezin bin metre üstündeyiz yaklaşık olarak.
Evet, evet. Benim pilotaj alanıma girme Mustafa.
Ben co-pilotum, her yere girebilirim. <laughs>
Duster, Duster show yapıyor şu anda. Falken.
Duster'dan memnun musun Mustafa?
Abi Duster'a ben hiç, şu an hiçbir arabayı değişmem. Yani tek geçerim, bütün memlekete de kendi kanıtlamış bir araba yani. Ben kanıtladım yani de millet ondan sonra anladı. <laughs> Bir Duster kullanıcısı olarak sana soralım. Peker. Memnun musun Duster'dan?
Kar yağışı başladı şu anda.
L N mi Duster mı?
Ben <laughs>
<laughs> Evet, dünyanın şu an beklediği soruyu sordum sana. Toyota mı Duster mı?
Valla Toyota, ben Duster'dan daha çok zevk alıyorum.
<laughs> İşte bu.
Oo, önüne dayanıyor.
Herhalde ben camdan video çekeceğim ya.
Taşların üstünü görüyor musun?
Evet.
O araba koyvermiyor da. Şuna bak şuna. Abi bu ne ya? Bu nasıl bir makine böyle ya? Fotoğraf makinesi.
Falken ya.
Yatuk lastikler.
Abi bir beş araba sanki yüz on değil üç yüz otuz beygir mübarek. Evet, şu an Bolu Mengen Soğucak Yaylası yolundayız. Ulaşmaya çalışıyoruz ama kar beklenenden çok çıktı. Duster şu an sınırları zorluyor.
Mustafa nasıl?
Evet Varol abi, şu an sendeyiz.
Valla şu an gerçekten Mengen merkezde hiç kar yoktu şu an. Ee, şimdi neredeyiz? Soğucak Yaylası'ndayız.
Evet.
Yani ben şimdi bastığım yerde karın en dip noktasını göremiyorum ama e, az önce tahminen kırk santim olduğunu söylemiştik.
Daha varamadık yani, bir yüz metremiz kaldı.
Yine yani burada da yaklaşık olarak yine hiç yoksa otuz ile kırk santim arasında kar var.
Daha dibini buluyorsan o da.
Evet, tabii daha dibi, çünkü dibi buz gerçekten. Hani ben öyle oldum. Baksana şuna. Yani bir sekiz on santimde altı var. Arabanın görmediği. Haydi devam.
Varol abi Mengen Offroad'un şoförleriyle geziyor bugün.
Evet.
Mengen Offroad'un gençleriyle. <laughs> Karasutlar Köyü Akkaya Yaylası, Soğucak Yaylası istikametinde güzel bir doğal şelale.
Akkaya. Evet. Şelaleyi görüyoruz şu an.
Evet.
Ee, tabii kar yağdığı için şu an kar fazla erime noktasında değil. Su biraz az ama ilkbaharda çok daha fazla akıyor burası, değil mi?
Evet, ilkbahar gökler zamanında çok daha fazla. Evet, iki, iki yönlü.
Burası birikiyor. Yaklaşık yüksekliği şuraya ışık tutabilir miyiz?
Yaklaşık yüksekliği altı metre. Fazla altıdan ya.
Alt, biraz daha fazla sanki. Belki sekiz, sekiz dokuz metre.
altı sekiz metre. Evet. Doğal bir oluşum.
Evet. Hemen yolun kenarında.
Yolun kenarında.
Buradan yolu e, görebiliriz.
Burası Soğucak Suni Göl.
Gölet mi burası?
Burası gölet.
Evet.
Yangın göleti. Soğulcan zirvede rakım bin yedi yüz ellide bir göl burası.
Yan. Soğuca.
Orman yan Evet, orman yangınları için yapılan yapay bir göl.
bin yedi yüz elli metrede, evet.
E zamanında burası göldü, büyüttüler burayı. Önünü kapatarak.
Yazın da işte offroad araçlarını yıkıyoruz abi.
Ya şimdi buradan buradan yüksek Mengen'de yok. En yüksek yerdeyiz şu anda.
Peki, Soğucak Yaylası'ndayız.
Soğucak yaylasındayız.
Mengen'in zirve noktasındayız.
Evet. Çayköy'ün, Soltaların yaylası burası.
bin yedi yüz elli mi?
bin yedi yüz elli metre şu anda burası.
Tamamdır.